Merhaba. İnsan potansiyelinin sınırsız göründüğü bir dünya hayal edin. Büyüme, güç ve dayanıklılığın sıradan bir insanın hayal bile edemeyeceği seviyelere ulaştığı yer. Bu dünyada boyutları, rekorları ve inanılmaz başarıları efsane haline gelmiş insanlar yaşıyor. Onlar kalıp yargıları yıkıyor, tarihi yeniden yazıyor ve milyonlara ilham veriyor. Eddie Hall'un imkansız ağırlıkları kaldırdığı, Büyük Khali'nin ringde yükseldiği ve Robert Wadlow'un tarihin en uzun insanı olarak sonsuza dek kaldığı devler dünyasına dalalım. Bu sadece devlerin hikayesi değil, aynı zamanda isimleri sonsuza dek rekorlar kitabına ve insan iradesine yazılmış insanların hikayesi. Eddie Hall. Eddie Hall'a baktığınızda bu devle hiçbir şekilde uğraşmak istemeyeceğinizi hemen anlarsınız. Ve gerçekten de bu İngiliz güçlü adamın görünüşü hem korkutucu hem de etkileyici. 190 santimetre boyu ve 186 kilogram ağırlığıyla Eddie, gezegendeki en devasa ve güçlü insanlardan biri olarak kabul edilir. Bu canavarın lakabının canavar olması ve bu lakabın ona çok yakışması şaşırtıcı değil. Eddie düzenli olarak rekorlar kırıyor ve prestijli yarışmalarda kazanıyordu. 2016 yılında kayışlarla yaptığı deadlift'te inanılmaz bir şekilde 500 kilogram kaldırarak dünya rekoru kırdı. O zaman bu başarının kendisine büyük çabalarla mal olduğunu, tırmanıştan sonra hatta bayıldığını söyledi. Ancak 2020'de rekoru 501 kilogram kaldıran İzlandalı güçlü adam Hafthor Bjornsson tarafından kırıldı. Bu an gerçek bir düşmanlığa dönüşen açık çatışmaların başlangıcı oldu. 2022'de hayranların devlerin düellosu olarak adlandırdığı bir boks maçında karşılaştılar. Kazanan Hafthor oldu. Ancak Hall hala güç sporunun bir efsanesi olarak kalıyor. Bugün Eddie medya kariyerini aktif olarak geliştiriyor. Çeşitli şovlarda rol alıyor, antrenman ve beslenme hakkında konuştuğu popüler bir YouTube kanalı işletiyor ve ayrıca oyunculuk kariyerinde de denemeler yapıyor. Örnek teşkil ederek milyonlarca insanı motive etmeye devam ediyor ve gücün ve azmin sadece sporda değil, hayatın diğer alanlarında da başarıya götürebileceğini kanıtlıyor. Bugün serveti 5 milyon dolar olarak tahmin ediliyor. Ronnie Coleman. Ünlü vücut geliştirme sporcusu Ronnie Coleman, devasa bir boya ve aşırı kiloya sahip olmasa da haklı olarak tarihin en büyük vücut geliştirme sporcularından biri olarak kabul edilir. Onun inanılmaz kasları onu gerçekten etkileyici yapıyor. Birçok uzman Coleman'ın tüm zamanların en büyük vücut geliştiricisi olduğunu belirtiyor. 180 santimetre boyunda olmasına rağmen sezon dışı kilosu 145 kilograma kadar çıkarken yarışma döneminde bunu tamamen kaslı ve belirgin olan 130 kilograma düşürüyordu. Onun düşünceleri gerçekten etkileyici. Göğüs çevresi 150 santimetre, pazı çevresi ise 61 santimetreye ulaşıyordu.
Ronnie, Mr. Olympia turnuvasında en çok birincilik kazanan vücut geliştiricisi olarak rekor kırmıştır. 1998'den 2005'e kadar Lee Haney'nin rekorunu tekrarlayarak unvanı üst üste 8 kez elinde tuttu. Profesyonel kariyerinde toplam 26 zafer elde eden sporcu, onu tarihin en çok unvan kazanan vücut geliştiricilerinden biri yapmaktadır. Ne yazık ki vücut üzerindeki bu tür aşırı yükler iz bırakmadan geçmedi. Son yıllarda Coleman hareketliliğini önemli ölçüde kısıtlayan ondan fazla omurga ve kalça ameliyatı geçirdi. Ancak tüm bunlara rağmen olumlu tutumunu koruyor. Aktif bir yaşam sürüyor, motivasyonel konuşmalar yapıyor ve dünyanın dört bir yanındaki insanlara ilham vermeye devam ediyor. Büyük Khali. Büyük Khali, Hintli güreşçi ve powerlifter Dalip Singh Rana'nın sahne adıdır. Bu 48 yaşındaki dev, WWE tarihinin en büyük güçlerinden biri ve ringe çıkan en iri yapılı insanlardan biri olarak kabul edilir. 216 santimetre boyu ve 157 kilogram ağırlığıyla Khali, rakiplerinin üzerinde adeta yükseliyor. Bu etkileyici boyutları sayesinde güreşte etkileyici bir kariyer yaptı. Onun en büyük ödülü 2007'de kazandığı ve bu başarıyı elde eden ilk Hintli olarak WWE Ağır Siklet Şampiyonu unvanıdır. Güreşin yanı sıra Khali sinemada da şansını denedi. Aptal Sarışın ve Adam Sandler'la birlikte En Uzun Mesafe dahil olmak üzere birkaç Hollywood filminde rol aldı. Ayrıca Hint filmlerinde ve popüler şovlarda da göründü. Bugün aktif bir sosyal hayat sürdürüyor. Hayırseverlik faaliyetlerinde bulunuyor ve hatta Hindistan'da kendi güreş okulunu kurdu. Burada yeni nesil savaşçıları eğitiyor. Son yıllarda aktif performanslardan uzaklaşmış olsa da güreşin gelişimine katkısı, sıra dışı görünümü ve karizması onu dünya sporunun gerçek bir efsanesi yapmaktadır. Andre Dev. Boyut olarak Hintli Khali'yi daha çok Andre the Giant olarak bilinen Andre Rene Roussimoff geçiyor. Boyu 214 santimetre, kilosuysa 236 kilograma ulaşıyordu. Gerçek bir yaşayan efsane. İnsan değil. Bu kadar etkileyici boyutlara ulaşmasının nedeni kemiklerin ergenlikten sonra bile büyümeye devam etmesine neden olan bir hormonal bozukluk olan akromegaliydi. Andre daha çocukken yaşıtları arasında öne çıkıyordu ve daha sonra anormal boyutları onu güreş dünyasına taşıdı. Burada geçen yüzyılın 70'li ve 80'li yıllarında ün kazandı. Andre güreş üzerinde o kadar büyük bir etki yarattı ki WWF Şöhretler Salonu'na giren ilk sporcu oldu. Ama hayatı sadece sporla sınırlı değildi. Birkaç filmde rol aldı. En ünlüsü ise Fizik adında bir devi canlandırdığı Prenses Gelin filmiydi. Ancak Andre sadece boyutu ve spor kariyeriyle değil, aynı zamanda başka şeylerle de tanınıyor.
Ayrıca alkole karşı inanılmaz bir dayanıklılığa sahipti. Bu da ona dünyanın en büyük sarhoşu gibi gayri resmi bir unvan kazandırdı. Bir zamanlar sadece 6 saatte 40 litreden fazla bira içtiği hakkında efsaneler dolaşıyor. Onun olağanüstü yetenekleri sadece vücut ağırlığıyla değil, aynı zamanda özel bir metabolizmayla da açıklanıyordu. Ne yazık ki sağlık sorunları onu da etkiledi. Andre, 1993 yılında uykusunda kalp yetmezliğinden vefat etti. Ancak mirası yaşamaya devam ediyor ve güreş üzerindeki etkisi eşsiz kalıyor. Yao Defen. Nispeten yakın zamana kadar Çinli Yao Defen, Guinness Rekorlar kitabına girmesini sağlayan dünyanın en uzun kadını olarak kabul ediliyordu. Boyu 236 santimetre, kilosu ise yaklaşık 200 kilogramdı. Henüz 11 yaşındayken boyu 188 santimetreye ulaşmış, 15 yaşına geldiğinde ise 205 santimetreye ulaşmıştı. Devliğinin nedeni kontrolsüz büyümeye neden olan hipofiz tümörüydü. Ne yazık ki ailesinin kötü mali durumu nedeniyle tümörün çıkarılması ameliyatı yapılamadı. Bu sürekli bir artışa ve sağlıkta bozulmaya yol açtı. Buna rağmen Yao bir ünlü oldu. Dünyayı dolaştı ve hatta sıra dışı görünümünü sergileyerek şovlara katıldı. Ancak vücudu bu yükle baş edemedi. Kasım 2012'de Yao Defen 40 yaşında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni devlik hastalığının sonuçlarıyla ağırlaşan bir kanser hastalığıydı. Angus Macaskill. Tarihin en büyük insanlarından biri olan Angus Macaskill'in yaşadığı 19. yüzyıla gidelim. İskoç kökenli bu Kanadalı'nın olağanüstü ölçüleri vardı. Boyu 236 santimetre, kilosu 190 kilogram ve göğüs çevresi 200 santimetreye ulaşıyordu. Bu arada diğer birçok devin aksine boyu patolojilerden kaynaklanmaksızın tamamen genetikle belirlenmişti. Angus 1847'den itibaren Kuzey Amerika'daki sirklerde gösteri yaparak güçlü bir adam ve sanatçı olarak ün kazandı. Gücü efsaneviydi. Tek eliyle 130 kiloluk dumbbellları kaldırabiliyor ve omuzlarında viski fıçılarını kolayca taşıyabiliyordu. O kadar güçlüydü ki hatta Büyük Macaskill lakabını aldı. Angus, büyümesi hastalıklardan kaynaklanmayan doğal bir olgu olan birkaç kişiden biri olarak tarihte iz bırakmıştır.
Sultan Kösen. Sultan Kösen günümüzün yaşayan devidir. Bu 41 yaşındaki Türk, resmi olarak gezegendeki en uzun kişi olarak tanınmaktadır. Boyu Guinness Rekorlar Kitabı tarafından onaylandığı üzere devasa 251 santimetredir. Diğer etkileyici özelliklerinin yanı sıra kol açıklığı 3 metre, avuç içi uzunluğu 27,5 santimetre ve ayakkabı numarası inanılmaz bir şekilde 62. Kösen neden bu kadar yüksek? Bu spor antrenmanlarının veya özel bir diyetin sonucu değildir. Bu kadar olağanüstü büyüme, anormal düzeyde büyüme hormonuna neden olan hipofiz tümöründen kaynaklanmaktadır. Daha 10 yaşındayken hızla uzamaya başladı ve nihai boyu ancak 28 yaşına geldiğinde sabitlendi. Neyse ki tıbbi müdahale ve özel tedavi sayesinde 2010 yılında daha fazla büyüme durdurulabildi. Dünyanın en uzun insanı olmak harika gibi görünse de pratikte birçok zorluğu beraberinde getiriyor. Köse'nin muazzam büyümesi nedeniyle koltuk değnekleriyle hareket ediyor, kıyafet ve ayakkabı bulmakta zorlanıyor ve sıradan arabalara ve mobilyalara sığmakta güçlük çekiyor. Fiziksel rahatsızlıklarının yanı sıra sağlık sorunları nedeniyle okulu bırakmak zorunda kaldı ve çiftçilik yapmaya başladı. Ancak artıları da var. Örneğin Kösen merdivensiz ağaçların tepelerine ulaşır, ampulleri kolayca değiştirir ve çoğu insanın ulaşamayacağı kapıları açar. Zorluklara rağmen çeşitli şovlara katılıyor, ünlülerle tanışıyor ve dünyayı aktif olarak geziyor. Robert Wadlow. Ancak Sultan Kösen bile geçmişin gerçek devi olan Robert Pershing Wadlow'a boy olarak yeniliyor. Illinois eyaletinden bu Amerikalı, dünya üzerinde yaşamış en uzun insan olarak tarihe geçti. Boyu inanılmaz bir şekilde 272 santimetreye ulaştı. Bu da Kösen'den 21 santimetre daha uzun. Wadlow 1918'de doğdu ve hipofiz hiperplazisi nedeniyle çocukluktan itibaren hızla büyümeye başladı. Devasa boyu ona dünya çapında ün kazandırdı ve Ringling Kardeşler Sirki ile birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne dolaşmaya başladı. Halk yumuşak ve nazik karakteri nedeniyle ona Nazik Dev adını verdi. Ne yazık ki bu kadar inanılmaz vücut büyüklüğü ciddi tıbbi sorunlara yol açtı. 22 yaşında rahatsız edici bir ortopedik cihazdan kaynaklanan enfeksiyon nedeniyle oluşan kan zehirlenmesinden öldü. Buna rağmen rekoru 80 yıla aşkın süredir hala kırılamadı. Bugün tıbbın gelişmesi sayesinde hormonal anormallikler erken aşamalarda tedavi edildiği için bu tür vakalar daha az görülmektedir. Yine de dünya seçkin insanlara hayran olmaya devam ediyor ve henüz kimse Robert Wadlow'un efsanevi 272 santimetresini geçemedi. Bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Yakında görüşmek üzere.